Sivas'a geldik. Şimdi karavanımızı buraya bırakacağız. Şehir içine çekme karavanla girmek biraz sıkıntılı olduğu için böyle selamet bir yere karavanımızı bırakıp biz arabamızla şehir içine gidip buradan ayrılırken de gelip karavanı buradan alacağız. Karavanımızı bıraktık. Türbesi var. Mübarek ziyaret edeceğiz. Zaten bugün cuma. Cuma'ya kadar ne kadar ziyaret yaparsak ondan sonra cumamızı kılıp bakacağız. Abdülvahhabi Gazi Türbesi'ne gidiyoruz. Kapan var. Büyük bir mezarlık. Herhalde şehir mezarlığı bura.
ABDULVAHABGAZİ, Emeviler döneminde yaşamış ve İslam kuvvetleriyle Anadolu seferine katılmış ünlü bir ordu komutanıdır.
Bismillahirrahmanirrahim.
Doğum tarihi belli değildir. Taberi ve İbnül Kesir, Abdülvahhab Gazi'nin yüz on üç yedi yüz otuz bir yılında şehit düştüğünü belirtir.
Gazi Mehmet'i.
ABDULVAHABGAZİ, Battal Gazi'nin ve Ahmet Turan Gazi'nin silah arkadaşıdır.
Allah'a yakın, kulun kalbini kırma sakın.
Nereden belledin? Türbe burada mı dışarıda mı acaba? Bismillah.
Türbesi yukarı tekke kayalıklarının üzerindedir.
Bura cami herhalde.
Abdülvahhab Gazi'nin Sivas'tan başka İznik, Elazığ ve Bayburt'ta da türbe ve makamları bulunmaktadır.
Bura cami cami. Orada Fevgane nere olacak? Fevgane derken türbe yukarıdaymış. Bismillah. Hmm.
Efsaneye göre ABDULVAHABGAZİ, Hazreti Peygamber'in sancaktarıdır. Onun duası ile uzun bir ömür yaşamıştır. Hazreti Peygamber'e ait mübarek emanetleri yıllarca sonra Malatya'ya gidip Battal Gazi'ye teslim etmiştir.
Kanuni Sultan Süleyman'ın oğlu Beyazıt ve oğulları Osman, Orhan, Abdullah burada metfundur. Ha, bunlar şehzadelermiş. Burada içeride türbe var.
Baksana ashabından, Peygamberimiz ashabından herhangi bir kimse bir ülkede
Daha sonra Battal Gazi ve Ahmet Turan Gazi Anadolu'yu İslamlaştırmak için birlikte hareket etmişlerdir.
onlar başarı
ABDULVAHABGAZİ, Soğuk Çermik yakınlarındaki bir savaş sırasında Ahmet Turan Gazi ile birlikte şehit düşmüş. Sel sularına kapılan mübarek vücudu uzun müddet yukarı tekke kayalıklarının altından akan ırmakta kalmış, görülen bir rüyadan sonra cesedi buradan alınarak yukarı tekkedeki kabrine nakledilmiştir.
mübarek. Estağfurullah.
Gelenek, Sivas halkının inancına göre ABDULVAHABGAZİ, Hazreti Peygamber'in bayraktarı sayılmakta ve bayraktarların piri kabul edilmektedir. İşte böyle bir inançtan doğan bir düğün geleneği vardır. Bu gelenek şöyledir. Oğlan tarafı gelini almak için başlarında bayraktarları, bayrağı çekmiş halde kızın bulunduğu köye veya mahalleye yaklaşırlar. Bunları kız tarafı karşılar. Kız tarafının bayraktarı, oğlan tarafının bayraktarına şöyle seslenir. Bayraktar, bayrağını kaldır, yönünü kıbleye döndür, pirine bir salavat gönder, verelim Muhammed'e selavat, sallu ala der. Herkes selavat getirir. Bu sefer oğlan tarafının bayraktarı, kız tarafının bayraktarına şöyle der, kitap üstünde yazı okurlar, bazı bazı pirimiz ABDULVAHABGAZİ, verelim Muhammed'e selavat, sallu ala. Yine herkes selavat getirir ve kız tarafının bayraktarı, oğlan tarafının bayraktarına maniler şeklinde bilmeceler sorar. Rivayete göre ABDULVAHABGAZİ çok uzun yaşamıştır. Abdülmelik bin Mervan zamanında seraskerliğe Sivas'a gelmiş ve burada şehit düşmüştür. Evliya Çelebi'ye göre Hazreti Peygamber'e aşık olup onun huzurunda Müslüman olmuş. Hazreti Ali, Allah ondan razı olsun, kemerini bağlamış. Böylece Debbakların piri olmuştur.
Evet, içeriği ziyaretimizi yaptık. Dışarıdan hangi mübarekler var bakalım.
Sivas'ta halkın yukarı tekke dediği yerde Akkaya denilen kayanın üzerinde bulunan türbede metfundur. Erzurum'da bulunan Abdurrahman Gazi Hazretleri ve Sivas üzerinden Tokat, Amasya dolaylarında otuz altı yıl boyunca İslam'ı yayma mücadelesi veren Hüseyin Battal Antaki Hazretleri ile birlikte üç arkadaş olarak birlikte Anadolu'da ilk cihada çıkan üç büyük kahramandan biridir.
Bismillah. Oo. Sivas'ı tam kuş bakışı seyredilebilecek bir yermiş burası. Sivas tamamıyla gözüküyor diyebilirim buradan.
Her üçü de tabiinden olup kaynaklar her üç kahramanın da cihad ederek şehit düştüklerini kaydetmektedir. Her üç zatın da Hicri seksen altı yılında bu cihadı başlattıklarını, Anadolu'ya İslam'ın tohumunu ilk atan bahtiyarlar olduğunu kaydetmektedirler. Sivas halkının sık sık ziyaret ettiği Abdülvehhab Gazi Hazretlerinin türbesinin yanında kendi adıyla anılan bir de cami bulunmaktadır. Hüvel Baki, sahabe-i kiramdan H Z Merkadül Mağfur, merhum Hazreti Abdülvehhab Gazi, Allah ondan razı olsun, ruhuna Fatiha. Hicri yüz on üç, miladi yedi yüz otuz ikide yaşamıştır. Abdülvahhab Gazi'nin Sivas'tan başka İznik, Elazığ ve Bayburt'ta da türbe ve makamları bulunmaktadır.
Evet, Sivas'ta epey bir gezdik. iki saate yakın. yirmi sekiz derece, çok sıcaktı. İkindiye yakın geldik, namazımızı kıldık, yemeğimizi yedik, biraz dinleniyoruz. Şimdi de ben ee, bilgisayarı açıp, çünkü telefonun hafızası doldu, bilgisayara e, çektiğim görüntüleri atacağım. Çünkü daha çok gezecek, çok görecek yerler var. Bugün Şöyle Sivas'ta kalacağız inşallah. Yarın da bir türbe var. Orayı da ziyaret ettikten sonra herhalde Erzincan'a doğru yola çıkacağız. Evet. Sivas'ta e, yapacaklarımızı yaptık. Türbeleri ziyaret ettik. E, Sivas'ın önemli yerlerini gezdik. Şimdi karavanımızı bağlayıp Erzincan'a doğru yola çıkacağız inşallah. Saat iki buçuk üç civarları. Yani neredeyse iki güne yakındır Sivas'taydık. Şöyle Sivas'ı da kaldığımız yeri göstererek videomuzu ileriki günlerde devam ettiririz.